Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 19-25 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu hafta yeni ay doğacak. Yeni ay öncesinde pazartesi günü ay tüm gün Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Geçtiğimiz ay başlamış bazı işlere yoğunlaşabilirsiniz. Özellikle maddi konular, parasal mevzular sizi biraz meşgul edebilir ve zaman zaman karamsarlık da yaratabilir. Şimdi artık bir şeyleri karara bağlamak, sonuçlandırmak için aslında uygun bir dönemde olacağız. Yeni aya daha taze, yeni enerjilerle başlayabiliriz. Salı günü Güneş Kova burcuna geçiyor ve sizin için çok daha destekleyici bir pozisyonda olacak. Önümüzdeki bir ay boyunca Güneş sizin yaşam enerjinizi de arttıracak. Ve hemen ardından Salı günü öğleden sonra 15.14'te 0 derece Kova burcunda yeni ay doğuyor. Yeni girişimleri destekleyen keyifli bir yeni ay. Sizin 9. evinizde doğuyor. Gelecekle ilgili hedeflerinizi gözden geçirebilirsiniz. Daha iyimser, daha cesur bazı eylemlerde bulunabilirsiniz. Yüksek öğrenimle ilgili bazı hedefleriniz varsa bunları gerçekleştirebilirsiniz. Seyahate çıkmanız mümkün. Özellikle yurt dışı bağlantılı konular bu yeni ayda daha fazla hareketlenebilir. Yurt dışı ile ilgili işler, ticari faaliyetler olabilir. Eğitim veya seyahat amaçlı yine yurt dışı bağlantılı işleriniz yeni ayın konuları arasında. Hukuksal işleriniz varsa bu yeni ayda da bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir veya başlangıçlarda bulunabilirsiniz. Yay burcundaki Satürn'ün olumlu bir açısı olacağı için yeni ay derecesinde sizi destekliyor olacak. Medya, yayıncılık, bilişim, internet, sosyal medya gibi konularda da yeni ayın destekleyici enerjilerinden yararlanmanız mümkün. İşleriniz bunlarla bağlantılıysa bu yeni ay daha verimli olabilir sizin için. Evet, bu haftanın bir diğer önemli gelişmesi de gezegeniniz Merkür'ün retro harekete başlaması olacak. Merkür 21 Ocak'ta retroya başlıyor. Kova burcundaki retro hareketi aslında çok olumsuz değil. Sizin adınıza en azından daha olumlu bir pozisyonda olacak. Bu dönemde geçmişle ilgili konular günlük yaşamınıza daha fazla dahil olabilir. Geçmiş bazı işleri gözden geçirebilirsiniz, projeleri gözden geçirebilirsiniz. Bir süredir görüşmediğiniz akrabalarınızla görüşme imkanı olabilir. Daha önceden gitmiş olduğunuz bazı yerleri tekrar ziyaret edebilirsiniz, seyahatler olabilir. Yarım kalmış bir eğitiminizi tamamlamak için fırsat karşınıza çıkabilir. Bu şekilde verimli olarak da değerlendirmeniz mümkün bu retro hareketi. Tabii ki retro süresince zihinsel faaliyetlerinize zaman zaman biraz daha içe dönük olabilir.
Zaman zaman dalgın olabilirsiniz. Unutkanlık olabilir. Seyahatler, ulaşım, iletişimle ilgili her türlü konuda biraz daha temkinli olmanız, daha kontrollü olmanız gerekiyor. Örneğin bir seyahate çıkacaksanız ertelemeler olabilir, rötarlar olabilir. Unutkanlıklar nedeniyle bazı sorunlar olabilir. İletişim cihazlarında tabii ki Kova burcunun temsil ettiği telefon, bilgisayar gibi kavramlarda biraz daha problem çıkabilir bu dönemde. Ama siz kontrollü olursanız ve temkinli davranırsanız çok da fazla etkilenmezsiniz sevgili ikizler. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen günlük videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz